Futbolun içindekilerden hepinize iyi günler sayın seyirciler. Ben Oktay Kara. Galatasaray profesyonel futbolcusu Younes Belhanda ile sözleşmesini feshettiğini açıkladı. Galatasaray Twitter hesabından bir açıklama gerçekleştirdi. Hemen onun detaylarına bakalım. Profesyonel futbolcu Younes Belhanda ile Galatasaray Sportif Sanayi ve Ticaret Yatırımlar Anonim AŞ arasında akdedilen 3 Temmuz 2017 tarihli profesyonel futbolcu transfer sözleşmesi Younes Belhanda'nın 7 Mart 2021 tarihli Galatasaray Anonim Şirketi Demir Grup Sivasspor müsabakasından sonra beIN Sports'ta yapmış olduğu röportajda kulübün imajına ve kulüp yönetim kurulu üyelerine saygısızlıklarına zarar veren ve hakarete varan beyanlarda bulunması sebebiyle ve daha öncesinde de sözleşme ve kulüp iç disiplin yönetmeliklerine ısrarla şekilde aykırılık teşkil eden eylemlerde bulunmasının taraflar arasında ilişkiyi çekilmez hale getirmiş olması nedeniyle Younes Belhanda'nın profesyonel futbolcu sözleşmesi FIFA oyuncular statüsü ve transferler talimatının 14. maddesi uyarınca 10 Mart 2021 tarihinden itibaren derhal tek taraflı ve haklı sebeple feshedilmiştir. Younes Belhanda'nın TFF'de düşmüş mü diye bakalım. TFF'ye şu an düşen bir şey yok. Younes Belhanda'nın açıklamasına bakalım. Zemin açıklaması. 2 gün önce maçtan sonra zeminle alakalı açıklamalarda bulunmuştu Belhanda. Yani oldukça sıkıntılı bir süreçte. Orada acaba şeyin azizliğine mi uğradı diye düşündük. Bundan sonra özür açıklaması daha yapmıştı Belhanda. Yani şu anda ortalık iyice karıştı. Ne demiş? Instagram hesabından bir açıklama yapan Belhanda, söylediklerimden dolayı yanlış anlaşıldım. Çevirmenimin de bunu yapıcı bir mesaj olduğunu anlayarak çevirdi. Galatasaray'ın tüm yönetimine saygı duyuyorum ve kulüpteki herkesle iyi ilişkim var dedi. Faslı futbolcu zemin etkiliyor. Biz daha çok pas oyunu oynuyoruz. Bu sahaya bir çare bulunması lazım. Böyle oyunumuzu oynayamıyoruz. Florya'da bile buradan daha iyi. Gerekirse dünyanın en iyi uzmanlarıyla buranın düzeltilmesi lazım demişti. Öncelikle hani bir futbolcunun böyle konuşması oldukça sıkıntılı süreçler yaratabiliyor. Kulübün imajına zarar verdiği söylenmiş Galatasaray'ın açıklamasında. Siz bu olayla alakalı ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi ve fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Futbolun içinde kalın.